Merhaba Dua. Binbirgece Masalları 808. Gece. Hükümdarım, yaşlı kadın Melike'nin sözlerine inanıp içinde neler sakladığını bilememiş. Melike şayet kız kardeşi Hasan'ın karısı çıkmazsa onu öldürmeyi planlıyormuş. Melike Şevahi'ye, anacığım, şayet hislerim beni yanıltmıyorsa bu adamın karısı benim kardeşim Menarü's Sina'dır. Çünkü anlattığı bütün o vasıflar, güzellik ve endam sadece kardeşimde var demiş. Yaşlı kadın Melike'yi selamladıktan sonra huzurdan ayrılmış. Hasan'ın yanına gidip Melike'nin söylediklerini ona anlatmış. Hasan bu duyduklarına çok sevinmiş. Mutluluktan aklı başından gitmiş. Kalkıp yaşlı kadını başından öpmüş. Yaşlı kadın, evladım artık için rahat, yüreğin ferah olsun diyerek Hasan'la vedalaşmış ve bin süvariyle yola koyulmuş. Sonunda Melike'nin kız kardeşinin yaşadığı şehre varmış. Melike Nurul Hüda'nın şehri ile kardeşinin yaşadığı şehrin arası 3 günlük mesafeymiş. Şevahi şehre girer girmez Melike Menarü's Sina'nın huzuruna çıkıp kardeşinin selamlarını ona iletmiş. Ardında da kardeşi Melike Nurul Hüda'nın onu ve oğullarını çok özlediğini, ziyaretine gitmediği için kardeşine darıldığını söylemiş. Menarü's Sina, doğru, uzun zamandan beri kardeşimi ziyarete gitmiyordum. Hemen en kısa zamanda gideceğim inşallah demiş. Hizmetçilerine ilk konaklama yeri olan şehrin dışına çadırlarını kurmalarını emretmiş. Hizmetçiler çadırların kurulmasıyla ilgilenirken kendisi de kardeşine yaraşır hediyeler hazırlamış. O esnada sarayın penceresinden bakmakta olan hükümdar şehrin dışına kurulan çadırları görünce sebebini sormuş. Melike Menarü's Sina kardeşini ziyaret etmek için yol hazırlıklarına başladı demişler. Hükümdar bunu duyunca hemen askerlerine kızına eşlik etmeleri için hazırlanmaları emrini vermiş. Kendisi de sarayın hazinesine girip Büyük kızına götürülmek üzere kıymetli eşyalardan, altından yapılmış tabak ve çanaklardan, değerli mücevherlerden oluşan hediyeler hazırlatmış. Bu hükümdarın 7 kızı varmış. Bu kızlardan en küçüğü diğerleriyle mi sadece baba bir kardeşmiş. En büyük kızın adı Nurul Hüda, ikincinin Necmü Sabah, üçüncünün Şemsü Duha, dördüncünün Şecaretül, beşincinin Kuvvetül Kulüp, altıncının Şerefül Benat, yedincinin ise Menarü Sina'ymış. Hasan'ın karısı diğer kızların sadece baba bir kardeşi olan işte bu küçükleri Menarü Sina'ymış. Yaşlı kadın tekrardan Menarü Sina'nın huzurunda yerleri öpünce Menarü Sina, bir isteğin mi var anacığım diye sormuş. Yaşlı kadın, kardeşin Nurul Hüda oğullarına kendisinin zırhları giydirerek senin gelişine müjdeci olarak önden benimle göndermeni istedi demiş. Kadının bu sözlerini duyan Menarü Sina'nın rengi atmış. Uzunca bir vakit başı önünde kıpırdamadan durup düşünmüş. Sonra başını kaldırıp yaşlı kadına, anacığım, evlatlarımdan bahsettin ya, inan yüreğime kor düştü. Sanki kalbim sıkıştı. Ben onları şimdiye kadar kimseye göstermedim. Vallahi onlar için esen yelden bile korkuyorum demiş. Sözün burasında sabah olduğunu gören Şehrazat sustu. Allah rahatlık versin Doğa. Seni seviyorum.